Merhaba, ben Türkiye Zeka Vakfı Gönüllü Eğitmeni Elif Sözer. Bugün sizlerle birlikte Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü ile Türkiye Zeka Vakfı'nın ortaklaşa çalışması olarak düzenlenen Zeka Oyunları Eğitimi Çalışma kitabında bulunan Tamamla kategorisindeki Tamamla oyununu öğreneceğiz. Tamamla oyununun amacı soru işareti yerine her satırdaki birinci sözcüğü tamamlayan, ikinci sözcüğü de başlatan harfleri bizden bulunması isteniyor. Bu harfleri aynı zamanda yukarıdan aşağıya doğru okuduğumuz zaman da anlamlı bir kelime oluşturması gerekiyor bu harflerin. Örnek bir soruyu inceleyerek daha iyi anlayalım. Örneğin, şimdi baktığımız zaman bizim kem bir şey bir şey, aynı zamanda o bir şey bir şeyle de ıt bir şekilde bitmesi gerekiyor. Ne olabilir diye düşünmem lazım. Çünkü sözcük oyunları, sözel oyunlar kategorisinde bulunuyor zaten tamamla oyunu. Kolay bir şekilde ulaşılamıyor bazen cevapları. Çünkü sözcük dağarcığının bir tık daha gelişmiş olması gerekiyor ama sorular çözüldükçe zaten sizler de sorulara alışmış oluyorsunuz. Şimdi baktığımızda kemle başlayan hangi kelimeler var? Mesela kemer. Kemer olabilir. Eğer koyduğum zaman erit gibi anlamsız bir kelime oluşuyor. O zaman olmuyor. Ne olabilir başka diye düşünüyorum. Kem, keman olabilir. Burası an oldu diyelim. Peki anla başlayıp devamında mantıklı bir kelime oluşturabiliyor muyuz? Anıt. Evet, oldu. Keman, anıt. Peki aşağıya da, çünkü yukarıdan aşağıya baktığımız zaman da mantıklı bir kelime bulmamız gerekiyor. Aşağıya ne koyabiliriz? İ ile başlayan ne var? İ'de var mesela. İ'de olabilir mi? D, D'den gibi mantıklı bir şey olmuyor. O zaman İ ile başlayan başka ne var? İğne var. İğneyi deneyelim. Ne? İğne. Neden? Gayet mantıklı. Peki yukarıdan aşağıya baktığımızda mantıklı bir sözcük buluyor muyuz? Anne. Evet. Orada da mantıklı bir sözcüğü bulduk. Sorumuz bu şekilde. Şimdi örnek sorularla devam edelim. Şimdi bazen baştan bakmak mantıklıyken bazen de sondan bakmak daha mantıklı olabilir. Şimdi burada baktığımız zaman reket var, ten var. Ne olabilir? Reketle biten zaten çok fazla bir kelime yok ama düşündüğümüz zaman reket, reket, hareket olabilir. H'yi buraya H hecesi olabilir daha doğrusu. H'yi yerleştirdiğimiz zaman hareketi bulmuş oluyorum. Peki ten, H, ten H da bize anlamlı bir sözcük oluşturdu. O zaman burası H hecesi olabilir diyorum. Peki şimdi aşağıda aslında bizim harf grubu sayımız, harf sayımız arttıkça, yani bize verilen ipucu arttıkça bizim sözcüğü bulmamız kolaylaşıyor. Mesela aşağıda li var. Li ile biten birçok kelime var. Ya da burada yu var. Yu ile başlayan birçok kelime var. O zaman ne yapacağız? Aslında biz yukarıdan da bakarak mantıklı bir şey bulmaya çalışabiliriz. Yani bize 3 ipucu vermiş oluyor aslında yukarıyı bulduğumuz zaman. Hem buradan tamamlayacağız, hem buradan tamamlayacağız, hem de buradan tamamlayacağız. Ne olabilir?
Yu'la başlayan, yulaf olabilir mesela ama halaf ya da lafli falan mantıklı kelimeler olmuyor. Başka ne olabilir? Yuva olabilir mesela. Peki yuva oluyor mu? Bakalım. Şimdi buradan yuvayı tamamladık. Burada mantıklı. Vali, evet. Vali de mantıklı bir kelime. Peki yukarıdan aşağıya bakıyoruz. Hava. Hava da mantıklı bir kelime olduğu için sorumuzu doğru bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Yine bir diğer sorumuza bakalım. H var, N var, hal var, mos var. Şimdi yukarıya bakalım. H ile başlayan kelimeleri düşünüyoruz aklımızdan. H ile başlayan mesela hece var. Cene, mantıklı bir kelime olmadı. Hedef var. Defne. Başka ne olabilir? Aşağıya bakalım mesela önce. Hal ve mos. Hal ve mosla başka ne olabilir? Düşünüyorum. Hal, mos. Mos zaten oldukça bence bize çok ipucu olacak bir kelime. Çünkü mosla biten çok fazla kelime yok ve onu bulabilirsek, onu yakalayabilirsek soruyu çözmemiz de kolaylaşır. Mos. Termos mesela mantıklı. Önce aşağıyı da bulabilirsiniz. Çünkü soruya başlayacak, işte yukarıdan başlayabilirsiniz ya da spesifik olarak bir yerden başlayabilirsiniz gibi bir kuralımız yok. Her yerden soruya başlayabilirsiniz. Bakıyoruz, termos tamamladık, halter oldu. Şimdi yukarıya bakalım. Hece olsa mesela ceter oluyor, mantıklı bir şey değil. Peki H, hece başka ne var? Hedef var mesela. Hedef olduğunu düşünürsek defne oluyor, mantıklı. Yukarıdan aşağıya baktığım zaman da defter kelimesini elde ediyorum. Bu da zaten mantıklı bir kelime oluyor. Bugün sizlerle birlikte sözel oyunlar kategorisindeki tamamla oyununu öğrendik. Sizler de bu kitabın PDF versiyonuna EBA'dan ulaşabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.